Kıymetli üçüncü İş Hukuku Kongresi katılımcıları, kongremizin ikinci oturumuna hepiniz hoş geldiniz. Bu oturum İş Hukukunda Genel Konular. E, oturumumuzun başkanlığını Sayın Profesör Doktor Tankut Centel hocamız yapacaklar. Tebliğcilerimiz Sayın Profesör Doktor İbrahim Subaşı, Sayın Profesör Doktor Kadriye Bakırcı ve Sayın Doktor Öğretim Üyesi Ender Demir olacaklar.
Hocamın da belirttiği gibi iş hukukunda yorum önemli bir konu, tartışılan bir konu. Tabii burada süre sınırlı olacağı için her şeyi konuşmamız, anlatmamız, açıklamamız belki mümkün olmayacak ama özellikle e, Hakan Beylerin yaptığı güzel bir şey, bunu kitap haline getirdikleri için kitap haline geldiği zaman da e, daha iyi görülecektir diye düşünüyorum.
Aslında konu altmış, altmış yıldır falan tartışılan bir konu fakat Türkiye'de yeni tartışıyoruz ve konu genellikle işletmeler ve insan hakları başlığı altında tartışılıyor. E, işletmeler ve insan hakları başlığı veya benim kullandığım başlık aslında bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren, yani belgelere geçtiği için belgelerin tarihini esas alarak söylüyorum.
Yargı kararları ışığında işçinin ifade özgürlüğü dediğimiz zaman özellikle ifade özgürlüğü konusu e, hem çok çok önemli bir konu, e, şu açıdan önemli, yani bunu sınırlamak çok kolay değil, sınırlarını çizmek çok kolay değil. E, özellikle kararlardan bahsederken bunu daha iyi ifade edebileceğimizi düşünüyorum. Genel olarak baktığımız zaman ifade özgürlüğü demokratik toplumlarda temel bir kişilik hakkı. Kişilik hakkına ilişkin güzel bir e, tanım var değerli bir hocamızın. Hocamız der ki yaşama, bedensel ve ruhsal bütünlüğe, cinsel dokunulmazlığa, sağlığa, onura, saygınlığa, özel yaşamın gizliliğine, özgürlüklere, söze, sese, isme ve tüketici biçimde sayılamayacak insansal, bireysel, kişisel değerler bütünüdür.
İnsanca yaşaması gerekiyor. Dolayısıyla onun bazı asgari ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyor. Zayıf olması dolayısıyla da devletin bunu koruması, e, işçi yana yorum ilkesinin gündeme gelmesi kabul ama benim buradaki kişisel görüşüm ölçüyü kaçırmamak gerekiyor. Siz orada biraz önce, biraz önceki şeyi güzel bir şey ifade ettiniz. O öğretmen eğer e, başka türlü ifadesi daha haklı olacaktı ama sahte rapor alıp bu sahte raporla e, öyle bir e, kutsal mekanlara gitmek zaten yanlış bir ilke, yanlış bir hareket. Dolayısıyla onun yaptığı yanlış. Burada ölçünün kaçmaması gerekiyor. İster işçi açısından olsun, ister işveren açısından olsun, dengeyi kurmak gerektiğine inananlardanım. Yani iş hukuku bana göre bir denge hukukudur.